Sancakta La ilahe illallah yazacak. Başka bir şey değil. Ülkeyi kalkındırma diye bir davam yok. Ahlak diye bir davam yok. Bilim adamları yetiştirmek diye bir davam yok. Vatan millet Sakarya diye bir davam da yok. İnsanlık diye bir davam da yok. Müslümanları kimini hümanist yaptılar, yardım paketleri dağıtıyor. Başka bir şey yaptığı yok. İslami hareketi insani harekete dönüştürdüler. İslami hareketi parti hareketine dönüştürdüler. İslami hareketi ahlak hareketine dönüştürdüler. İslami hareketi kültürel harekete dönüştürdüler. Böyle konferanslar düzenleniyor mesela bazen. Katılıyorsunuzdur. Mesaj çok azdır. Daha çok kültürel faaliyet yapılmaktadır. Şiirler, ilahiler vesaire. Mesaj azdır. Kültürel faaliyete dönüştüler. Başka istikametlere sevk ediyorlar. Toplum mühendisleri herkesi bir tarafa sevk ediyor. Kimin eline silah veriyor, kimini ılımlı yapıyor, taviz verdiriyor, kimine yardım paketleri veriyor, al bunları dağıt diyor. İslami hareket olmadan ne olursan ol diyor. Hedefe kestirme yoldan gitmek istiyorsan sancağında tevhid olacak. Diyeceksin ki Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olur. O zaman bak göreceksin, kestirmeden gidiyorsun Allah'ın izniyle. Peygamberi metodun ilk yılları zordur. Allah kasten böyle gönderdi. Samimi olanlar katılsın, inananlar katılsın, Allah'a güvenenler, teslim olanlar katılsın. Menfaatçılar, Allah'a güvenmeyenler katılmasın. Bugün öyle olur mu, şöyle olur mu desinler, uzak dursunlar. Allah yalnızca samimi insanların katılmasını istiyor. O yüzden gösterdiği metot ilk yıllarda zordur, sonrası kolaydır.
Bizden bu teslimiyeti istiyor. Allah'a güvenelim ve zor gibi görünen peygamberi metoda sarılalım. Sancağımızda tevhid yazsın, başka bir şey yazmasın. Tevhidi bir hareket olalım ve taviz vermeyelim. Dik duralım. Küfre itaat etmeyelim ama saldırmayalım da. Dengeli bir metot izleyelim. Bunu izleyelim. Hedefe varıyor muyuz, varmıyor muyuz? Görürsünüz.